Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda da Emre var.
Merhaba.
Tam Emre yine yan adalara. Orta zaten bayağı uzak.
Tamam.
Değil mi?
Çok uzak değil de aslında yan adalara gidelim.
Tamam.
Değişmeye gerek yok. Aa ben şuradaki şeyi açayım. Ne?
Hemen şöyle iki yapayım. Tamam sen oradakini aç.
Açtım. Açayım.
Ben şuradakini iki yaptım.
Ben, ben de bunu
Direkt yan adaya gideceğim ben. Sen yumurtayı kapla Emre hemen.
tamam.
Hiç oyalanmadan kapla, obsiden falan kapla. Ben yan adada.
Aslında biraz bekledikten sonra taş kılıç falan yapalım, öyle gidelim.
Yok ya, ben bir tane adayı fethetmek istiyorum en az.
Hı.
Sonra girişiriz yani. Yan adalardan birinden kurtulalım.
Yumurtaya yakın olan yere git. Yum- bizim yumurtamıza yakın olan adaya.
Hangisi? Şu A adam da zaten bize yol çekiyor.
Bir tane adam geliyor, yol çekiyor. Onu görüyor musun sen şu an?
Görüyorum görüyorum.
Tamam. Hadi biraz daha.
Adam geldi Emre, sen koru. Ben onların yumurtalarını kıracağım. Adam benim bir altımdan yol çekti.
Aa, ben şu an şey yapamam ki, koruyamam.
Ben kırdım Emre, koru, gitti yumurta gitti ya. Canı. Aa adam ölmüş. Za.
Tamam gel, çabuk gel. Ben çünkü koruyamam şu an.
Yolu kıracağım, bekle.
Çok acıktım zaten. Ben bir taş kılıç alayım. Sonra
Hadi adamı keseceğim. Adam geldi Emre. Za, adamı öldürdüm.
şimdi bir
Yolu kırayım, oyun sonunda risk olmasın. Sen ne yapıyorsun?
şey e, neydi? Blok alıyorum.
Tamam.
Yemek alıyorum. Yemek için biraz daha şey gerekiyor. Neydi? Demir. Gelmezler değil mi artık?
Hayır.
İkisini de öldürdün mü?
Aa ben al, kendi altımdaki bloğu kırdım. Aynı ikisini de öldürdüm.
Düştün mü aşağı?
Aynen. Ya canım fullenmiş oldu. Yemeğimle. Orta yol çeksek mi ki artık?
Yana, diğer yana adaya mı gitsin?
Diğer yana da çekmiş çünkü ortaya yol. Ne yapalım?
Tamam. Gidelim mi? Aa ben set yapmayı unuttum. Of.
Ben yumurtayı kaplayacağım. Sonra set yaparım.
Aa ben yumurtayı şey yapmadım, kaplamadım.
Ben kaplarım Emre, boşuna almamış olayım.
Ne alacaktım ben? Ben, set.
Tamam, adayı koruma görevi benim olsun, sen ortaya falan git.
Tamam. Ben şimdi ortaya yol çekeyim.
Tamam.
Tamam ben gidiyorum.
Tamam git. Ha. Kendi sesimi duyuyorum az da olsa. Şu üst tarafta ne var? He. Emre bir şey söyleyeyim. Diamond jeneratörünün çalıştığı bir map var mı? Ee, şeyde, CubeCraft'ta.
Ne?
Diamond jeneratörünün çalıştığı e, adada. Hiç çalıştırmana gerek kalmadan.
Çalışan mı?
Evet.
Direkt doğduğunda yok galiba.
Ben de yok diye biliyorum.
Tamam ben ortaya gittim.
Tamam.
Ama burada e, ortada şey Diamond'ın nerede olduğunu hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum cidden.
Aa direkt ortada. dört beş tane oldu, geliyorum. Biz hangi greydik değil mi?
Tamam.
Aynen. Geliyorum direkt. Geldim.
Gold da getirseydin, obsidian kaplasaydık.
Ölmeden direkt şunları bırakayım da.
Tamam.
Ondan sonra. Bir dakika, biz bu map'te şey nerede? Diamond yukarıda mı?
Ya gir içeriye, üst taraftan bir e, merdivenle bir yere çıkacaksın.
Ha. Ha şurada, tamam. Ben full diamond'ı geliştireceğim.
Tamam. Ben ortaya gidip ka- kasılacağım.
Aslında dur ya biraz şey direkt ortaya gitme ya.
Yok, ben ortaya gidip gold getireceğim.
Aslında git.
Gold gold.
Tamam o zaman ben e, yukarıdaki şey Diamond biriksin. Ben yumurtanın başında bekliyorum.
Tamam. Adamların adasına da gidebilirim. Çünkü hazır yol var.
Tamam.
Üç takım kaldık hadi.
Ben ağacın üstüne çıkıp birilerini bekliyorum. Aa purple gitti. Aa, gitmiş zaten.
Yan adamız gitmiş. Aynen. Hmm. Şimdi greenler kaldı. Greenler bizden başka kimsenin ortaya yolu yok yani. Oyunda kalmış olan. O ortada diamond iki.
O gold'u da bir araştır.
sekiz gold'um var.
Tamam ge- getir çabuk. Sen gold, gold'u e, şey yap.
Gold iki yapmak için on beş gold biriktireceğim.
Bence hemen getir ya ölme.
Ya gold iki iken kasılayım burada. on diamond'ım da var. Ölürsem çok yazık olur.
on diamond. Tamam o gold on beş olduğunda çabuk gel.
on beş oldu. on altı oldu hatta.
Tamam ortadan da geçersen diamondları da al.
Geçtim geçtim. on diamond'ım var.
Tamam. Diamondları bana at. Ben yükselteyim diamond. Sen de gold'u yükselt.
Tamam.
O yirmi üç gold'um var. Tamam. Az yavaş yavaş obsidyen kaplayalım.
Sen kaplamaya başla, ben şu e, Diamond'ı son level yapayım.
Tamam.
dört Diamond'ım var. yirmi bir tane daha gerekiyor.
İki yaptın mı?
Evet.
Burada eggwars Shop biraz uzak yani. Ee, yumurtaya falan. İçeride ya. Ne?
Ana! Tam adamın ismini görmüştüm.
Nasıl be? Öf.
Nerede o adam?
Tam da obsidyen aldığım anda.
Of. Adam nerede ki? Göremiyorum adamı. Gitti galiba.
Ama videoyu yine de kapatmayacağım.
Belki kazanır.
Aynen. Bak adam öldü. Adam bir de zaten tek kişi.
Nereden? Alttaki gold falan.
üç yaptın mı? iki hala.
Yok. Oradaki diamondları alıp alıp kenara bırak.
Tam öyle yapıyorum.
Aa bir dakika. Aslında oradan üç tane daha diamond getir bana. Gold, şey, gold'u şey yapalım. Ee, level üç yapalım.
Gold ne işimize yarayacak?
Aa aynen. Ama oku falan yaparız ya.
Bence gereksiz.
Golden apple. Neyse tamam. Getirme fazla.
on diamond'ım var, hadi on bir.
Tamam. Yükselt getiriyor ama. Yani biraz daha biriktir geliyor.
Kaç tane var sende?
Yedi.
yedi mi?
Geldim. Attım bak.
Tamam. yirmi bir tane var.
Adamlar bizi öldürmeye gelmez mi? Yok.
Bence gelecekler.
Aslında gelir de belki öldüremez. Adamın nereden geldiğini hala anlayamadım. Yana ortadan gelmiş.
Yeşillerin de evet.
Yanadan, yanadan da gelemez. Yanadan da.
Ortadan gelmiştir.
Aynen.
üç yaptım.
Tamam. Yemek yeme sesi senden mi geliyor?
Evet. Sesi geliyor mu?
Geliyor. Ben ortaya gidiyorum.
Tamam.
Belki başka adamların şeyine giderim.
Adamın yine yumurtalarını kırıp ölmeden çıkmaya çalış. Çok zor ama.
Neyse ben ortadan biraz daha diamond şey falan getirdim.
Tamam.
Adamlara e, elim üstümdeki eşyaları bırakıp giderim. Goldları falan. yirmi altı gold var bende. Bir de beş tane diamond. Şu beş tane diamond'a bir tane chestplate yapayım.
Elmas kılıçla demir zırh yaptım.
Kazma yapıp adamlara gideceğim ben.
yirmi altı gold'la ne alabilirim ki?
yirmi altı gold'la mı? Ee, Iron Kılıç. Kendini savunmak için.
Yok ya, diamond açık. Boşuna almış oluruz. Biraz golden apple aldım. İki tane aldım ya. Bir tanesini sana fazla gerek olmuyor zaten. Al. Attım bak.
Golden Apple ucuz ki. iki gold.
Ben de biraz diamond'la gelişiyorum.
Tamam. Ben adamların yumurtayı kırmaya gidiyorum. Emre bence ikimiz dolaşalım. K- savunacak yumurtamız da yok.
Aynen. Tamam dur. Ben bir e, ilk önce bir gelişelim yani. Bir full iron falan olalım. Ondan sonra gideriz. Öldüremezler.
Adamın yumurtasını kırmaya gidiyorum. Adam obsidyen kaplamamış za.
Kırdın mı?
Kırdım.
Helal.
Pink'inkini kırdım. Ve adam... Aa, yeşiller daha deri set. Pink'i de kestim.
Tamam. Gelen sen misin? Bizim adaya şu an.
Hayır. Bir ta- ama green, ay yeşiller deri sette.
Biri geldi gibi sanki.
Ben ortadayım.
İnşallah gelmemiştir biri ya. Sanki at gördüm.
Yeşillere gidiyorum.
E, şey neydi kö köylünün de adı değildi.
Eggwars Shop'un olabilir mi? Ha.
İşte köylünün değildi.
Kıracağım hadi yeşillerin.
otuz gold'la ne yapabilirim ki acaba?
Ya birisi mesaj atıyor ya. Murat'tır Allah bilir.
Ben bir de en iyi kazmadan yapacağım.
Yeşillere gidiyorum. Ve obsidyen kaplı değil gibi. Hadi alabiliriz. Ya birisi arıyor ya. Aa, yumurtalarını kırdım.
Helal.
Üç tane yumurta kırdım.
yirmi dokuz gold'la full şey mi alsam?
Bir dakika, bir arıyor. Has Emre arıyor Allah'ım ya. Videodayım yazamıyorum. Emre videodayız yazsana Has Emre'ye.
Tamam yazıyorum.
Videodayız Kerem'i arama yaz. Green'lerin gold, gold'u çal ay, Diamond'ı çalışmıyor daha. Kes onları. Adam öldü, tamam, bir tanesi öldü.
Tamam. Şimdi şey ben e, ne yapsam ki? Full iron elmas kılıç oldum. Ha bir şey yapacaktım. Tamam yazdı Hasan abla.
Adam nerede? Adam, diğer adam nerede? Hmm. Anam ben açlıktan ölecekmişim.
Ben bir de kendime yay yaptım.
Tamam güzel. Sen daha da kasıl adana.
Sen tamam.
Anam. Of düşüyordum. İki takım da obsiden kaplamamıştı. At yazısını gördüm. Adam deri set G G.
Kazanırız ya. Ben full demir set oldum. Geliyorum şimdi. Biraz da blok alıp geliyorum.
Emre gelmene gerek kalmayacak çünkü adamın işini bitirdim. Az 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 surprise. G G. Ve arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.